Misyon temsilcileri, sayın komutanlarımız, saygıdeğer gazilerimiz ve şehit ailelerimiz, kıymetli misafirlerimiz. Tarihi Alan Başkanlığımızca düzenlenen Çanakkale Kara Muharebelerinin başlangıcının yüz onuncu yıl dönümü törenlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Çanakkale'de büyük ve parlak bir zafer kazanarak Çanakkale'yi geçilmez yapan kahraman Mehmetçiklerimizi rahmetle ve hayırla yad ediyorum. Mukaddes ruhları şad olsun.
Temsilcileri, saygıdeğer baş tacı gazilerimiz ve şehit ailelerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli misafirler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Türk milletinin kahramanlık ve fedakarlıkla yazdığı büyük bir destanı, Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünü anmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tarihin en zorlu sınavlarından biri olan Çanakkale'de yüz on yıl önce karşı karşıya gelen milletlerin dünün hasımları, bugünün dostları anlayışıyla burada bir araya gelmesi, barışın ve ortak insanlık değerlerinin en anlamlı ifadesidir. Bu anlamlı buluşmada bizlerle birlikte olan kıymetli konuklarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Çanakkale sadece askeri bir başarı değil, bir milletin bağımsızlık tutkusunun, vatan sevgisinin ve hür yaşama iradesinin abideleştiği bir yerdir. Bu topraklarda toprağa düşen her bir Mehmetçik, bugün sahip olduğumuz özgürlük ve onurun temelini atmıştır. Bu vesileyle bizleri bu şanlı zafere ulaştıran tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle ve hürmetle yad ediyorum.
Minister, Governor General, Prime Minister, Ambassador, ladies and gentlemen, thank you to the people of Turkey for their extremely kind and warm welcome this morning. It is a great honor to be invited to join you today alongside Turkish friends to represent the former Entente powers as we remember the service.
الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.